Merhabalar dostlar, G T A San Andreas serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Jizzy'yi indirmiştik, hatırlarsınız. Jizzy'nin sonunu getirmiştik C J ile birlikte. Bugün de görevlerimize kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Şu garaja bir tane araba koyduyduk sanki. Aynen öyle. Şunu alalım. Sonra ejderha görevine doğru gidelim. Woozie'ye mi gidelim, ejderhaya mı? Bir tık Woozie gibi ya. Ben bu şeye yok, ejderha yani. Ejderhaya doğru gideceğim. Zaten o da Woozie'nin görevi de. Niye ejderha logosu var bilmiyorum. En son bölümde az önce dediğim gibi Jizzy'yi indirdik. Daha T-Bone var. Sonra Mike var. Onları da indirmemiz gerekecek. Bu arada ilk defa böyle farklı bir yerden görev alıyoruz. Hop hop hop, ne yapıyorsun abicim?
Hey, Holmes, I'm up here. Go around the back.
Sezar ne yapıyorsun la çatıda? İskele altmış dokuz görevi bu arada. Yukarı çık ve Sezar'la buluş. Çıkalım. Nereden çıkıyoruz yukarı? Ha, şurada kapı var. Tamam, okey. Sezar geldim koçum.
Hey, man.
Nice job getting that phone message. What's up with Jizzy?
Çatıdan adam mı indireceğiz lan?
Dead. So what's the plan?
Jizzy öldü kardeş.
Hey, okay. Yeah, yeah, I see you. That was Woozie's boys. They're in place. Look down by the side entrance.
Aa, Woozie'nin adamlar gelmiş. Of, helal lan size.
Shit, they heading up to the roof.
Shit! Mira, we're gonna have to take out T-Bone's men on the rooftop before this whole gig blows wide open.
Tamam. Bende ne var? Sen rahat ol. Hop gel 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 gel. Güle güle.
Shit, they walked right into it. Hey, there's still some on the left, C J.
Tamam.
Man, my bussin' was tight.
<laughs> Aa, T-Bone geldi.
Here comes T-Bone.
And here's that snake Ryder. Look at that fool, hanging out with the ballers like they was lifelong pals.
Lan Ryder da geldi. Ballalarla birlikte gelmiş hem de. Şerefsiz.
Something ain't right. Where's Toreno?
Harbi Toreno nerede? Toreno Mike işte.
Chopper inbound.
That's gotta be Toreno.
Toreno'ya bak, helikopterle geliyor anasını satayım.
Oh, shit, he'll see the bodies on the rooftop.
Aa evet.
It's too late, man. He's tripping out, Holmes.
Smoke grenades? So much for a surprise. Come on, we gotta take these fools right now.
T-Bone'u bul ve öldür. Aha. Jizzy'yi indirdik, sıra T-Bone'da. Hadi lan. Hadi lan şu silaha geç. A K var bende, aynen öyle. A K ile yardıracağız.
Come on, man.
Lan Sezar.
Look out.
Dikkat et oğlum. Lan. Dur şu karşı tarafa bir geçelim mi? Bir an önce geç şu karşı tarafa. Tamam. Mermileri de toplayalım. Çatıya bunlar buradan mı çıkıyorlar? Aa, çatıdan indirsek adamları daha iyi olmaz mı?
It's my constitutional right, bitch.
Tamam ben aşağı iniyorum. Çatıda daha fazla adam yok.
Perdón.
Sezar dikkat et oğlum kendine.
Yeah, the gun.
Dikkat ederek gitmemiz lazım. Bak buralar çok kalabalık. Lan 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 lan. Sezar oğlum. Çok güzel. Oğlum çok güzel kafası koptu lan herifin. Öleceğim. Nereden sıktığını görmüyorum ki. Nereden sıkıyor abi? Ben bende mi bir körlük var? Basbayağı görmedim adamı ya. Allah Allah. Daha ta buradan başladık ya.
Man, my bustle was tight.
Neyse dur şu sniper'la indiririz. Ha dur şey çatıdakileri öldürdükten sonrasıymış.
You wanna get blasted, fool?
Böyle sessiz ve temkinli oynarsak hallederiz ya.
You gonna stay cool now.
Öl lan. Sonunda.
Yeah, what you gonna do now, huh?
Oğlum bu Woozie'nin adamları bana mı sıkıyor? Ben anlamadım bir türlü ya. Sezar oğlum sen de bir boka yaramıyorsun orada ya. Geliyorum lan az kaldı dayan.
You got a death wish?
Geber sen de. Geliyorum oğlum. İbon geliyorum. Sonun olmaya geliyorum. Bize sıkmıyorlar tamam. Gel lan buraya T-Bone köpeğe gel.
Mendez, I see you, Rifa motherfucker.
Aha. Sık kafasına C J. Oy. Uf çok iyi lan.
Hey, Ryder, shermhead asshole. Where you think you going?
Ryder'ı da mı öldürüyoruz?
Can't stop me.
He's headed for those boats.
Don't worry about it, I got this.
Bekle oğlum, o hareketi sana sokacağım şimdi. Bekle sen gel. Bir dakika. Gel gel gel, nerede? Baba şöyle yapsak ne olur? Geberdin mi? İnşallah bir ara sahne kaçırmamışızdır ya. Muhtemelen benim de onun peşinden suya atlayıp gitmem gerekiyordu ama. Ya dedim bende roket atar var, kovalamayayım. İnşallah yani oralarda bir yerlerde böyle bir ara sahne kaçırmamışızdır. Kaçırdıysam çok üzülürüm. Kaçırdıysam kendime çok kızarım.
Why are you tripping?
Görevi çok kolay geç. Ulan Ryder'ı öldürdük lan biz. Kardeşimiz dediğimiz Ryder'ı öldürdük lan. İlk intikamımızı aldık lan. İhanetin bedelini ödettik lan ona. Hem de kafasına füze yedi lan. Bazukayı çektik. Kardeşimiz dediğimiz, birlikte büyüdüğümüz adamın ağzının ortasına füzeyi gönderdik lan. Bize ihanet ettiler lan. Bizim annemizi öldürdüler. Bizim abimizi hapse attırdılar. Bizim de canımıza kastettiler. Bize ihanet ettiler. C J Baba'ya ihanetin sonu kafana bazuka mermisi yiyerek ölmektir. Ama yani Ryder'ı öldürdük be. Lan Ryder öldü be. Ya şeyden korkuyorum şimdi. Tamam Ryder'ı öldürdük eyvallah da hani Ryder önemli bir karakter. Acaba böyle onu kovalamam gerekiyordu da o öldükten sonra böyle C J ile Ryder arasında bir diyalog geçiyor muydu? Şimdi ben direkt ağzının ortasına füzeyi attım. Adam denizin ortasında öldü. Ya eğer böyle bir diyalog ya da bir ara sahne falan varsa böyle ve onu kaçırdıysam hakikaten üzülürüm. Ben bakarım en kötü internetten bir araştırırım. Öyle bir ara sahne varsa buraya onun kesidini koyarım ben. Bu videodan sonra araştıracağım onu. Eğer varsa hani Ryder'la bir ara sahne, o ara sahnenin kesidini sizlere koyarım. Burada girer falan böyle izlersiniz yani. Dostlar ben bayağı internetten falan baktım. Telefondan araştırdım. Böyle yazdım Ryder ölüm sahnesi falan diye YouTube'da izledim orayı. Herhangi bir farklılık yok. Sadece olay şuymuş. Tekneye biniyoruz biz de. Yani Ryder orada suya atlayıp tekneye doğru yüzüyor ya. Biz de onun peşi sıra atlıyoruz suya. Yüzüyoruz tekneye. Sonra tekneye biniyoruz. Ryder önden gidiyor. Biz arkadan gidiyoruz. Tekneden ateş ediyoruz. Tekne patlıyor. Ryder ölüyor. Herhangi bir diyalog veya hiçbir şey yokmuş. Yani gönül rahatlığıyla videomuza devam edebiliriz. Çünkü içime kurt düştü. Ryder'ı da öldürdük be. Sırada kim var? Mike Toreno mu? Toreno'nun sonu. Hadi lan şimdi de Toreno'yu mu öldürüyoruz? Abi kıyım makinesi olduk lan iyice.
Carl, it's Woozie. I've got some information for you.
Hey, Woozie, what's the business?
My man found that van you were looking for by the helipad downtown.
And Toreno?
Yep, he's there.
Onu da indiriyoruz.
Apparently he's about to take some merchandise and cut out by helicopter.
Hadi bakayım.
They've already started loading boxes.
Something about Toreno don't add up. Holler back if you hear something.
Nasıl yani?
Tamam. Ee, abi Toreno'yu helikopteri helikopteri falan diyor, indireceğiz diyor, bir şey diyor. Ben yine bir silahçı dayıma uğrayacağım. Bu arada araba çok güzel lan, çok tatlı. Armorsuz göreve gitmeyeceğim abi. Gidiyoruz, bu sefer başımıza bela alıyoruz. Kötü oluyor, sıkıntı çıkartıyor bize. Hemen gidelim. Çelik yeleğimizi alalım. Biraz da mermi alalım bence. Uzi mermisini ver baba.
I didn't sell you this.
Bol bol ver. Bol bol ver. Ha. Tamam şöyle neredeyse dört yüz tane yeterli. A K mermisi de versen azıcık. Ne kadar var A K mermisi?
Works well in a crowded area.
Oh bu da yeter. üç yüz tane de A K mermisi var. Mis gibi mis mis.
See you again soon.
Bazuka mermim var mı? Bu arada bu bombadan da var ha. Bunu da kullanabiliriz böyle mantıklı bir zamanlarda. Nerede lan benim bazukam? Heh, beş tane mermisi var. İyi kullanmak lazım bunu da. Bir daha bulamayız bunu çünkü. Satmıyorlar. Satsalar da alamayız muhtemelen. Çok pahalı olur. Tek tek herkesi indiriyoruz lan bu arada. C J bayağı toplu katliam yapıyor şu an. Önce Jizzy, sonra T-Bone, sonra Ryder, şimdi Toreno. Big Smoke'tan ses seda yok. Oo, bir dakika lan. Bunlar da füze atıyor, dur. Sniper'la indiriyorum adamı. Delirdim lan. Delirttiniz lan beni. Her gün birinizle uğraşıyoruz lan. Her gün birisiyle uğraşıyoruz. Aha helikopter gidiyor. Bazukayı çekip vursam direkt buradayken. Hadi patla lan. Aa mermisi var. Mermisi var lan burada bak. altmış üç tane bazuka mermisi mi sen ne diyorsun lan? Çık artık atla C J, salak mısın? Öleceğim, canım yok. Canım yok. C J ara, yani motora binene kadar. Ulan elinde bazuka varken zıplayamıyormuş. Daha yeni öğrendim bunu, evet. Canım yok, peşimde de polis var. Bu görev biraz cırt ya. Olmayacak gibi. <laughs> Baba çok belliydi. Tamamdır, bu kadar basit. Ya şunu yapacaktım az önce. Sidik kadar canım kaldı ya. Şimdi yardırdım gittim ben senin hel- helikopter. Bekle oğlum. Ben senin helikopter ne ya, konuşmayı unuttum. Şuradan yardır hemen Eray. Geldim oğlum. Senin biraz önüne geçeceğim. Önden biraz ilerleyeyim. Sonra durup bunu bazuka yağmuruna tutacağım. Hatta şu an ideal bence. İn C J.
Nasıl ya? Hiçbiri tutmadı mı gerçekten? Dur tamam. Bir daha deneyeceğiz o zaman. Burada dursam okey miyiz? Bence okeyiz. Güle güle. Güle güle. Patlamış olman lazım. Sen ciddi misin? Ay Allah kahretsin. Patlamış olması lazım oğlum. Helikopterin ağzının ortasına füze attım lan. Hadi C J. Bu sefer armorumda yarıya kadar var. Neden? Çünkü çatıdaki adamlardan hasar yemedim. Bu sefer yaptım ya. Ama az önce ben bayağı vurdum füzeyle. Ağzının ortasına vurdum helikopterin. Patlaması lazımdı. Yanlış mı gördüm? Farklı bir şey mi patlattım acaba ya? Ama başka bir şey de patlatamam ki. Başka hiçbir şey yoktu etrafımda. Patladın. Aa, kendimi patlattım. Aa, çok yakından sıktım. Kendimi de patlattım ya. <laughs> Ya abi ya. <laughs> Abi ağlayacağım ya. Ağlayacağım. Yemin ediyorum ağlayacağım ya. Eray bunu yapman lazım oğlum. Başka şansın yok artık. Oh be. Ya Rabbime şükürler olsun, bitti ya. Oh be. Ya yemin olsun yoruldum. Kaçtır tekrar ediyorum. Abi hemen oyunu kay. Oyunun en zor göreviydi şu ana kadar. Bu kadar tekrar ettiğim bir görev daha olmadı. Ya biraz da kendi eşekliğimden öldüm sürekli. Birinde polise sıktım zaten kendimi patlattım. Öbüründe helikopter dibimdeydi. Sıktım, helikopterle birlikte ben patladım. Bilmiyorum, bir an önce şu oyunu bir kaydedebilir miyim lütfen? Toreno'nun da işini bitirdik. Çok zor bir görevdi ama bitirdik. Hakikaten çok zor bir görevdi. Ama Toreno da tarihin tozlu sayfalarına karıştı. Şimdi ben Woozie kardeşimizin görevine gitmek istiyorum. Hakikaten Toreno'yu öldürdüm de bil bakalım nasıl öldürdüm. Var ya canım çıktı. Ben mi öldüm Toreno mu öldü belli değil ya.
Hey, man, quit trying to distract
Pes mi atıyoruz la?
How are you in the water?
What you mean? Can I swim?
Yeah. Can you swim well?
Yüzeriz kardeş.
No, I can't.
Nasıl yüzemiyoruz ya?
Man, damn!
Nasıl yüzemiyoruz lan?
How you do that?
Bu göreve başlamadan önce su altında daha fazla pratik yaparak akciğer kapasitesini yükseltmen gerek. Yeterli seviyeye ulaştığında ekranın sol üst köşesinde gözükür diyor. He. Suya gidip yüzme antrenmanı mı yapacağız o zaman? Yanlış mıyım? Yanlış mı anladım? Ne yap ne yapacağım? En yakın su nerede var? Buradan dümdüz gittik mi suya çıkıyoruz o zaman. İyi gidelim azıcık yüzelim bari. Ne yapalım? Ne saçma iş lan.
Görev yapabilmek için yüzme mi öğrenmem gerekiyor? Burayı iyi midir? Aynen, burada yüzeriz. Şöyle bırak motoru. Bak bak grafik hatasına bak. Atla bakayım C J. Daha hızlı yüzmek için shift. Dalmak sol tık. Dal. Tamam. Nefesimiz bitene kadar yüzeceğiz. Nefesimiz bittiği an kafayı çıkartacaksın oğlum. Nefes almak için yüzeye geri çık. Nefes metre yavaşça maksimum haline geri dönecek. Tamamdır. Bunları biliyoruz zaten. Ne kadar yükseltmemiz gerekiyor? Gerçi ekranın sol üstünde yazacak dedi değil mi? Akciğer kapasitem bu suyun altında nefes alma süremi arttırıyor anladığım kadarıyla. Eğer görev de benden bunu istiyorsa muhtemelen suyun altında çatışmaya gireceğiz abi. Öyle bir şey olacak muhtemelen. Yani suda bir görev bizleri bekliyor. Dayanıklılık yükseldi. Artık daha uzun süre koşabilir, yüzebilir ve pedal çevirebilirsin diyor. Tamam, güzel. E yeter o zaman ya. Bir tık daha yükselttik akciğer kapasitesini. Gayet güzel oldu. Çıkabiliriz artık. Bu arada dayanıklılığımız falan da yükseldi. Artık daha uzun süre koşup yüzebilirmişiz. Öyle dedi oyun. Artık bir Woozie'nin yanına gidelim. Olmuştur herhalde ya. Ya olmuştur diye düşünüyorum. Bayağı yüzdüm lan çünkü akşam oldu ya. Sabah gelmiştim. Dostlar oyunu kaydettim. Burada bu bölümümüzün sonuna gelmemiz gerekiyor. Çünkü ufak işlerim var. Dışarı çıkmam gerekiyor şimdi. Biraz kısa bir bölüm olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Bir sonraki bölümlerde telafi ederiz bunu. Ee, o zaman bu bölümden bu kadar olsun. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Artık bir sonraki bölümde bu Woozie'nin görevini yapacağız. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.